Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir videomda da beraberiz. Evet, sardunyalarımı sizinle paylaştım. İçeri almadan neler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada ben hemen içeri sardunyalarımın birkaç tanesini aldım ve sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Direkt dışarıda sardunyalar alışık olduğu için güneşe, dışarısının havasına, oksijenine ve alışık olduğu için hemen ben çiçeklerimi içeri aldım arkadaşlar. Sardunyalarımı. Bakar mısınız hallerine? Bunu sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hemen dışarıdaki sardunyalarımızı içeri aldığımız zaman bu şekilde hemen hastalık yapıyorlar arkadaşlar. Ama hiç korkmayın. Hemen bu hastalık yapan yapraklarını şöyle bir güzel tutun. Böyle koparın arkadaşlar. Tek tek bunları ayıtlayın. Hiç çiçeklerim sarardı, hastalandı diye korkmayın. Evet, içerisinin havasına şimdi alışmaya hazır olacaklar arkadaşlar. Hemen bunları koparıyoruz. Sarı yaprakları. Evet, ben hemen bak şimdi kökünden gelmeye başladı. Bakın hemen içeri koyunca kökündeki çomaklarını vermeye başladı. Hepsi bakın. Hepsinin çomaklarına. Hemen ben bunları içeri alalı tam bir hafta oldu. Bir hafta sonra sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Bakın içeri alır almaz sardunyalarımın halini. Ama sardunyalarımız tabii ki içeri havasına alışacaklar. Hemen bu dışarıdaki yaprakları, güneşe alışık olan yaprakları hemen içeri girdiği zaman hemen hastalandılar arkadaşlar. Bunları hemen ne yapacağız? Tek tek şöyle ayıklayacağız arkadaşlar. Ama hiç korkmayın, sardunyalarınıza bir şey olmaz. Sizinkiler de aynen böyle dışarıdan içeri aldığınız zaman kapalı alana ve güneş görmeyen, tabii ki burası sadece camdan akşam güneşini görüyor arkadaşlar. Ama bunu hep çiçeklerimizde yaşıyoruz arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Korkmayın ki çiçeklerim hastalandı ve onları kaybedeceğim diye. Bu olacak arkadaşlar. Şimdi onları güzelce ne ayıtlayacağız. Şimdi bu yaprakları hemen sarardı. Bakın ayıtladık. Şimdi içeri aldığımız zaman da en güzel bir avantajı da ne arkadaşlar? Bir haftanın içerisinde köklerinden gelen çomakları size göstereyim. Bunda hiç tereddüt etmeyin eğer çiçeklerinizi hemen içeri alıp da sardunyalarınızı böyle yaprakları sarıysa bu şekil hiç üzülmeyin arkadaşlar. Bu içerideki hava değişimi. Nasıl böyle bir başka kişi başka şehire gittiği zaman hava değişimi yaşıyor. Evet, çiçekler de dışarıdan içeri girdikleri zaman bir kere şoklanıyorlar arkadaşlar. Ama o yapraklarını sarartıyorlar. Onları ayıtladık mı hiç sıkıntı yok. Bir sefer ayıtlayacağız. Bir daha onlar olmayacak arkadaşlar. Hemen böyle göklerinden filizlerini vermeye başladılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen göklerinden yeni çomakları geliyor.
Onun için şöyle güzelce ayıtlayalım arkadaşlar. Geçmiş çiçeklerini de ayıtlayalım derken daha çiçeklerinde var. Açıyorlar da bak onlar bile şey böyle daha halsiz ve hemen içeri girince çiçeklerimiz bu şekil. Yarın bunları sulayacağız arkadaşlar. Bu gece yapraklarını aldık. Evet bakın tekrar aynısı. Burada da aynısı. Bu geçti arkadaşlar. Bunu alalım. Evet. Kit geliyor. Evet eşim geliyor da. Şöyle. Bakın gördünüz mü? Nice sarardı arkadaşlar. Hiç buna tereddüt etmeyin. Hemen yavaşçacık. Maşallah maşallah. Sonbahar yapraklarını hemen oldu arkadaşlar. Tabii ki içerisinin havasından bu. Dışarıdaki havanın çiçekleri ve o yapraklarını hemen alalım şöyle. Ayıtlayalım arkadaşlar. Şimdi birkaç gün sonra hemen kendilerini toplayacaklar. Bunda şaşırmayın. Yani böyle sararırsa hemen içeri aldığınız zaman şaşırmayın. Ama yukarıdan hemen sarardım arkadaşlar. Yine göstereceğim size. Hemen sarandılı yapraklarını topladım hiç incitmeden. Evet bakın şimdi size yeni çomağını göstereceğim. Çok güzel. Evet bu yeni çomağı arkadaşlar bakın. Hepsinin gökünde yeni çomakları var. Bu bir ayrı güzellik arkadaşlar. Hemen yukarısı sarardı mı göküne verdi kuvvetini. Hemen oradan diğer içeriki havaya sardunya hemen kendini gösterdi arkadaşlar. Evet tekrar ne yaptık arkadaşlar? Hemencecik sarı yaprakları şöyle ayıtladık. Evet. Bakın eski haline getirdik onları. Bir hafta sonra hemen köklerinden gelen çomaklarına şaşıracağız arkadaşlar. Tabii ki dışarı alışık oldular. İçeri girdiler, hava değişimi yaşadılar. Her sardunya içeri girdiği zaman hava değişimi yaşıyor. İsterse balkonda olsun, isterse içeride olsun ama mutlaka bunu yaşıyorlar arkadaşlar. Sizinkiler de yaşayacak. İçeri aldığınız zaman balkonunuza da tereddüt etmeyin. Hemen sarı yapraklarını ayıtlayın ve kökten gelen filizlerini bırakın. Bugün ayıtlamasını yaptık arkadaşlar. Toprak daha bakın. Toprağı da ıslak. Sulamayacağız arkadaşlar. Bu da aynı şekilde su vermeyeceğiz. Hemen şu gökünden dallanacak. Bakın çomağı orada zaten. Böyle hemen içeri çiçeklerimizi aldığımız zaman sardunyalarımız hava değişimini yaşıyor arkadaşlar. Bu şekilde sizinle paylaşmak istedim. Bir dahaki videolarımda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kalın sağlıcakla.